Arnavut kaldırımlı on sekizinci yüzyıl İngiltere sokaklarından günümüzün modern şehirlerinin hareketli caddelerine mütevazı bebek arabası dikkat çekici bir dönüşüm geçirdi. Bu temel ebeveynlik ekipmanının evrimini izleyerek zamanda bir yolculuğa çıkalım. Bu ilk taşıma araçlarının basit başlangıçlarını keşfedeceğiz ve modern benzerlerini şekillendiren yaratıcılığa tanık olacağız. Basit at arabalarından teknolojik olarak gelişmiş harikalara kadar bebek arabasının hikayesi, insan yenilikçiliğinin ve en genç neslimizin refahına olan kalıcı bağlılığımızın bir kanıtıdır. bin yedi yüz otuz üçte Britanya'nın büyük mülklerinde William Kent tarafından tasarlanan yeni bir alet ortaya çıktı. İlk bebek arabası. At arabasının minyatürlerini andıran bu ilk modeller bugün bildiğimiz şık pusetlerden çok farklıydı. Ağır ahşaptan yapılmış olan bu arabaları hareket ettirmek ve taşımak zordu. Sahiplikleri bir zenginlik sembolüydü. Sadece ayrıcalıklı birkaç kişiye ayrılmış bir lüks. Bu ilk arabalar öncelikle park alanlarında keyifli gezintiler için tasarlanmıştı. Modern yaşamın hareketli sokaklarından çok uzak bir dünya. Bu ilk arabaların temel işlevi pratiklik değil, daha ziyade bir statü göstergesi ve mülk sınırları içinde bebeklere temiz hava sağlama aracıydı. Günlük alışveriş işleri veya kalabalık pazar yerlerinde dolaşmak için tasarlanmamışlardı. Bu ağır arabaları engebeli arazide yönlendirmek için gereken çabayı hayal edin. Modern pusetlerin yumuşak kayışıyla tam bir tezat. Dahası güvenlik ve konfor en iyi ihtimalle ilkeldi. Emniyet kemerleri ve fren mekanizmaları gibi modern kolaylıklar yoktu. Arabalarda emniyet kemerlerinin olmadığı, güvenliğin bir düşünce sonucu olduğu bir dünya hayal edin. Bu ilk bebek arabalarında seyahat eden bebekler için gerçek buydu. Potansiyel tehlikeler modern göze kolayca görülebilir. Ani bir sarsıntı, engebeli bir yüzey ve değerli yük kolayca arabadan fırlatılabilirdi. yirminci ve yirmi birinci yüzyıllara hızlıca ilerleyelim. Bebek arabası bir metamorfoz geçirdi. Hafif metal alaşımları ve dayanıklı plastikler ağır ahşabın yerini alarak kolayca manevra yapılabilen ve saklanabilen kompakt katlanabilir tasarımlara yol açtı. Çeşitlilik şaşırtıcı, her ihtiyaca ve yaşam tarzına hitap ediyor. Tekli pusetler, çiftli pusetler, hatta büyüyen aileler için üçlü pusetler. Aktif ebeveynler için koşu pusetleri, araba koltuklarıyla sorunsuz bir şekilde entegre olan seyahat sistemleri.
Günümüzün pusetleri hızlı tempolu, hareketli bir yaşam tarzı için tasarlanmıştır. Kalabalık alışveriş merkezlerinde dolaşmak kadar parklarda gezinmek de onlar için uygun. Seyahat sistemleri, araba ve puset arasında sorunsuz geçişlere olanak tanır. Uyuyan bir bebeği rahatsız etme ihtiyacını ortadan kaldırır. Çok amaçlı pusetler değişen ihtiyaçlara uyum sağlar. Yeni doğanlar için bir beşikten çocuğun büyümesiyle birlikte bir yürümeye başlayan çocuk koltuğuna dönüşür. Tek elle katlanabilen, bir arabanın bagajına yerleştirilebilen veya toplu taşıma araçlarına taşınabilen bir pusetin rahatlığını hayal edin. Güvenlik, modern puset tasarımında çok önemlidir. Beş noktalı emniyet kemerleri, sağlam fren sistemleri ve gelişmiş süspansiyon sistemleri değerli yük için benzersiz koruma sağlar. Bu özellikler sadece eklemeler değil, tasarımın ayrılmaz parçalarıdır ve çocuk güvenliği konusunda derin bir anlayışı yansıtır. Konfor da bir sanat biçimine yükseltildi. Peluş dolgu, dış etkenlerden koruyan ayarlanabilir tenteler ve büyüyen bir çocuğun duruşunu destekleyen ergonomik tasarımlar. Bebek arabasının evrimi teknolojik gelişmelerle devam ediyor. Entegre özelliklere sahip akıllı pusetler giderek yaygınlaşıyor. Telefonunuzu şarj edebilen, G P S aracılığıyla rotanızı takip edebilen ve hatta siz kolu bıraktığınızda otomatik olarak frenleri uygulayabilen bir puset hayal edin. Bu yenilikler sadece birer hile değil, güvenliği ve rahatlığı artıran düşünceli eklemelerdir. Devam eden araştırma ve geliştirme, mümkün olanın sınırlarını zorlayarak gezinmenin geleceği parlak. Seçkinler için at arabaları olarak mütevazı başlangıçlarından itibaren bebek arabaları dünya çapında ebeveynler için temel araçlara dönüştü. Başlangıçta keyifli gezintiler için tasarlanan bu ilk bebek arabaları sınırlı konfor ve güvenlik sunuyordu. Bugün pusetler, işlevselliği, güvenliği ve konforu sadece birkaç nesil önce hayal bile edilemeyecek şekilde birleştiren mühendislik harikalarıdır. Bebek arabasının yolculuğu, ebeveynliğin kendi evrimini yansıtır. Puset sadece bir ulaşım aracı değil, gelecek nesle olan sevgimizin ve bağlılığımızın bir sembolüdür.